Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her gelin bohçasında olan gelinlere hazırlanan makyaj çantasını inceleyeceğiz. İnşallah abim yakında nişanlanacak. Onun için böyle bir nişan bohçası hazırlamaya başladık. Birkaç eksiğimiz var. Her şey bittikten sonra hepsini size daha detaylı göstereceğim. Genel bir bohçayı beraber hazırlayacağız. Bohça videolarında her şey gösterilmeye çalışıldığı için genelde makyaj malzemesi geçiliyor. Benim de en merak ettiğim makyaj çantası. Size de göstermek istedim, benim gibi merak edenler varsa. Aynı zamanda temel bir makyaj çantası oluşturmak isteyenlere de fikir olabilir. Biz makyaj bavulunu Nature Love'dan aldık. Şöyle. Bal rengi mi denir artık, arkası da bu şekilde. Böyle iki geniş gözden oluşuyor. Öncelikle şu kısmın arka tarafından başlayalım. Her detaya tek tek bakacağız. Burada Sephora'ya ait fırça seti var dörtlü olarak. Sapları şu şekilde. Fırçası da bu şekilde. Eğer Sephora'ya ait bir fırça alma gibi niyetiniz varsa, tereddüt ediyorsanız asla tereddütte kalmayın. Kesinlikle alın. Ben her türlü fırçasından memnun kaldım. Çok yumuşak ve çok sağlam oluyorlar. Gerçekten tavsiye ederim. Ardından Watsons'tan aldığımız böyle bir törpü seti diyeyim. Tırnak makası seti diyeyim. Watsons'a böyle bir seri gelmiş. Gerçekten çok tatlı. Böyle her şey içinde bulundurması da iyi bir set olmuş. O yüzden bunu tercih ettim ben koyarken. İçine tırnak makası, işte tırnaklarını ittireceği ne deniyor inanın bilmiyorum. Cımbızı, cam törpüsü, her şeyi var. Bu da sanırım aynısıydı. Şu da pamuk diye biliyorum. Böyle bir set almak istedim. Bu şekilde. Ardından buradaki göze bakalım. Burada da ilk kaş kalemi çıkıyor. Flormar'a ait. Rengini falan görebilirsem 402 numarası da bu şekilde. Kızıl kahve diyebilirim bu tona. Ardından yine Flormar'a ait 201 numaralı dudak kalemi. Her rujla uyan, herkesin bayıldığı renk diyebilirim. <laughs> Ardından bu da Max Factor'a ait siyah bir göz kalemi.
Bu da Flormar'a ait yeşil, koyu yeşil bir göz kalemi. Ardından Flormar'a ait dip liner'ı. Herkesin bayıldığı. Ve MAC'ten bir ruj, rengini göstereceğim size. Bir saniye <laughs> açabilirsem. Şöyle numarasını göstereyim ilk önce. Ardından da rujumuza bakalım. Daha da açılıyordu şöyle. Başkasına ait olduğu için swatchlamayacağım. Ve L'Oreal'e ait şu renk diyeyim. Ambalajlı açamayacağım o yüzden. Bir ruj. Ardından Flormar'a ait yine bu renklerde biraz da kırmızıya dönük bir renk olsun istedik. O genelde nude renkler kullanıyor. Bu renki aldık. Bu da ambalajlı, şu an jelatinini açamayacağım. Ardından Flormar'a ait şu renklerde. Hatta rengini beğendiyseniz size kodunu da göstereyim şöyle. Bir allık. Ardından Maybelline'in yeni çıkan kapatıcısı. Bu da ambalajı şu an açamıyorum. 10 rengi. Ve Maybelline'e ait bir maskara. Ve Pastel'e ait bir kaş sabitleyici. <laughs> Tam burada eksikliği göze çarpacak bir şey var. O da yüz paleti. Onu da sipariş etmiştim L'Oreal'in kendi Trendyol sayfasından. Ama kargoda Maybelline'in Age Rewind kapatıcısı olarak geldi. O yüzden iadesini yaptım. İnşallah daha güzel bir face paleti alacağım. Eğer sizin beğendiğiniz, kullandığınız varsa ve bunu yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Veya şu bronzerdan çok memnunum, şu pudradan çok memnunum dediğiniz varsa gerçekten fikirlerinizi almayı çok isterim. Onlara da bakmak isterim. Ardından bu tarafa geçiyoruz. Burada da böyle bir kilit kısmı var. Hemen açtım. Nivea'nın bir nemlendiricisini aldım. Bunu annem almış. Çok tatlı ve çok güzel bir tarak. Yani bunların hepsini aslında annemle almaya gittik de ben aldım şeklinde söylüyorum. Bu harika kokuyor. Yani bu markanın en güzel kokan deodorantı kesinlikle bu. Hiç tereddüt etmeyin, direkt bunu alın. Burada da Watsons'a ait bir makyaj temizleme suyu var.
Ardından MAC'in Face and Body fondöteni var. C1 rengini aldık. Şöyle göstereyim. 120 milim. Ben MAC'in fondötenlerinden memnunum. Bundan kendimde bir tane var. Neydi ismi? Bir saniye hemen getireceğim. Bendeki olan MAC'in fondöteni de bu. Çok güzel, incecik. Yani yüzünüze sürdünüz, elinize yedirdiğinizde siz bile ben az önce fondöten sürmemiş miydim diyeceksiniz. O kadar ince, çok az bir örtücülüğü var. İnce bir fondöten istiyorum, ince bir kapatıcı istiyorum, çizgilerime dolmasın diyorsunuz. Kesinlikle MAC'ten tercih etmenizi söyleyebilirim. Dediğim gibi incecik, çok güzel bir yapısı var ama hiçbir şey kapatmıyor. Sadece cildinizi eşitliyor. Daha parlak, daha güzel yapıyor. Ama bu parlaklığı da böyle cam gibi ışıl ışıl bir görüntü olarak düşünmeyin. Gerçekten çok böyle sivilce izlerim gözükse de sorun yok benim için diyorsanız bu elimdeki fondöteni tavsiye ederim. Face and Body'yi de kullanmadım. Sadece arkadaşımdan hani denemiştim. İncecik bir fondöten. Daha ince. Bu daha biraz daha kapatıcı. Dediğim gibi MAC'in fondötenleri çok güzel oluyor. Sadece çok kalın yapılı bir fondöteni var. İsmini gerçekten hatırlamıyorum. O çamur gibi yani. Ona verilen paraya da acırım. Şimdi devam ediyoruz bakmaya. Ve Sensodyne'in şöyle bir fırçası var. Ve far paleti Revolution'a ait. Şöyle dış kabı. Renklerini de göstereyim. Renkleri de bu şekilde. Hani başkasına ait olduğu için ambalajını açmak istemem. Çok güzel. Burada eksik olan dediğim gibi yüz paleti var. Diş macununu alacağız. Sizin başka eksik gördüğünüz, işte benimkinde bu vardı ya da biz de işte hazırladığımızda şunları koymuştuk dediğiniz ne var? Hani onları da söylerseniz benim için çok iyi olur. Onları da tamamlamaya çalışırız. Şöyle mi koyalım? Sizin eksik gördüğünüz, bence şunu da koymalısın dediğiniz ne varsa onu da lütfen yazabilir misiniz? Yani mesela benim gelin bohçamda şunlar da vardı ya da biz hazırlarken şunları da eklemiştik dediğiniz şeyler varsa yorumlarınızı bekliyorum. Benim için harika bir fikir olur. Hem de eksiklerimizi tamamlamış oluruz. Genel olarak da isterseniz aldıklarımızı beraber bohçalarız. Gitmeden önce hepsini de detaylıca size göstermiş olurum. Şunu da kapatalım.
Böyle bir gelin makyaj çantası mı diyeyim, hemen makyaj çantası mı diyeyim, bu şekilde oluşturduk. Videomu buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bizim nişan bohçası için hazırladığımız makyaj çantası bu şekildeydi. Siz de beğendiniz mi? Neler eksik, neleri tamamlamalıyız? Mutlaka bekliyorum yorumlarda. Aynı zamanda dilerseniz benim de çok güzel diyebileceğim <laughs> daha hani belirgin ürünleri aldığım minimal bir makyaj koleksiyonum var. Dilerseniz onu da size detaylı bir şekilde gösterebilirim. Aynı şekilde benden istediğiniz videoları yazarsanız benim için de harika fikir olur. Sizler için onları da çekerim. Şimdilik bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.